Victor, Victor, kalk geldik uyan. Buradan mı alacaklar seni?
Şşş, hadi kalk bakalım uykucu. Bu mallar taşınacak. Öğlen ezanı okunmadan işi bitirmemiz lazım. Hadi bir el at da taşıyalım.
Yok, yok ben taşımak.
Ne demek yok ben taşımak? Zaten yükümüz çok. Hadi çabuk ol. Bir de sana yük mü beğendireceğiz? Hadi.
Şş, baksana. Viktor sen misin? Ben Boncuk. Baltacı Boncuk. Yürü benle.
Hop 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 hop. Nereye götürüyorsun onu? Ne oluyor?
Sana ne be? İşi var onun. Bırak çalışacak. Yeter be!
Ah, ya Allah! Bırak beni! Bırak! Allah! Vurun! Vurun! Yakalayın, kaçıyor! Bırakmayın, vurun!
Oo, kayboldun sandık matrakçı. Şükür kavuşturana. Neredeydin ya?
Seyyah oldum, alemi gezdim Cemal ağa.
İyi. Hadi selametle.
Hadi be! Şşş. Birader.
Anam. Anam. Bu ne? Yok, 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 yok. Sana zarar vermem, korkma. Bak, yok. Sen gökten pat diye düştün önüme, bayıldın. Ben de bakmaya buraya getirdim. Sonra baktım sen kadınsın. Niye erkek gibi geziyorsun? Bir kabahat mi işledin yoksa?
Yok.
Kaçak mısın?
Çok kötü adam var.
Ha, var. Ailen nerede, oraya götüreyim seni.
Aile yok. Öldü. Ben kimsesiz.
Ah, ah. Adın ne?
Victor. Victoria.
Victoria.
Kim o?
Benim İbrahim.
Oo, hoş geldin.
Asıl sen hoş geldin. İçeri buyur etmek yok mu?
Hı?
Misafirin mi vardı?
Ha vardı. Ama gitti.
Galiba misafirin gitmemiş matrakçı.
Kedidir, boş ver.
Kedidir ha. Gel bakalım pisi pisi. Gökten kucağına düştü. Öyle mi? Anladım. Peki burada nasıl kalacak? Kim bakacak bu hatuna?
Akrabaları varmış, onları aramaya gelmiş. Bulursa akrabalarına gider. Biz de Rodos'a gideceğiz zaten.
Peki ya bulamazsa?
Senden medet umarım ya İbrahim. Victoria. İbrahim Sultan Süleyman'ın en yakın adamı. O bulamazsa çare kimse bulamaz.
Beni emretmişsiniz.
Sümbül Ağa, bu oğlanı hareme alacaksın. Bakıp iyi edeceksin.
Hareme nasıl alırım efendim genç oğlanı? Benim kellemi uçururlar. Yasak olmaz. Estağfurullah.
Alırsın be Sümbül Ağa. Sana kim hesap soracak? Sen bu haremin ağası değil misin?
De. Daye Hatun var. Valide Sultan var. Görürlerse benim kellem gider. Vallahi ve tillahi etmeyin efendim. Bu hadım da değildir. Vay.
Hadım Sümbül Ağa, hadım. Matrakçı.
Maşallah. Bu hatunmuş. Maşallah. Evet. Buranın sahibi benim. Senin adın Victoria mıydı?
Evet.
Dinle. Ben ne dersem onu yapacaksın. Cariyelerle didişmek, dedikodu yapmak, işten kaytarmak yok. Sessiz olacaksın ki başına bir iş gelmeden seni iyi edelim. Şu koluna da baktıralım, sonra öyle çolak kalma. Gel, gel, gel.
Beni istemişsin Sümbül Ağa.
Sana bir emanetim var.
Gürültünüz avluya kadar duyuluyor neredeyse. Yavaş olun. Ayşe, gel hele.
Buyur.
Bak Victoria. Tanışın kaynaşın. Artık seninle kalacak.
İstemem. Başka yer bulun. Çekemem acemiyi.
Seninle kalacak. Sana hizmet edecek. Anlaşıldı mı Ayşe Hatun? Senin cariyen olacak.
Nihayet. Gözde olduğumu hatırladınız. İyi, kalsın bakalım. Hadi yıkan temizlen, benim daireme öyle gel.
Vakit geldi Victoria. Senin kutsal yasını bitireceğim.
İntikamımı alacağım. Huzurunuzda yemin ediyorum.
Victoria ne yaptı acaba? Ha? O ışığın ardında kim var Pargalı?
Sultanım var matrakçı.
Victoria, nereden geldin sen?
Sava'dan.
Sava neresi? Sen duydun mu Nigar Kalfa?
Duymadım.
Sava köy, yakın Tuna Nehir.
Ya, Tuna Nehri. Ben de Tuna'ya yakın Sulina'dan geldim. Tuna Nehri'nde çok yüzerdim çocukken. Peki nasıl geldin buraya?
Benim aileden var burada. Onlar gelmiş 5 yıl. Anne baba ölünce ben de kaçtım. Savaş var. Tekne bindik. Onları bulmaya geldim. Sonra kayboldum.
Kaybolmuş. Sultanın sarayını nasıl buldun? Nigar Kalfa yalan söylüyor bu kız.
Ah, oh. Yalan yok. Yalan günah.
Hadi yatın. Yarın da koluna baktırırız. Ağlama Victoria. Bak ben sana inanıyorum. Hadi yat dinlen. Hadi.
Beni kandıramazsın.
Bak şurası nasıl geçti. Az kaldı, sabret.
Bir geçse aynalardan kaçar oldum.
Yüzüne ne oldu?
Hürrem Hatun yaptı. Onun en yakın dostu. Şeytan kadın yaptı. Bu iyi hali. Daha önce görsen korkardın.
Hürrem kim?
Sultanımızın gözdesi. Ona bir erkek doğurdu.
Kraliçe, prens doğurdu.
Sen karışma bu işlere Victoria. Bunlar tehlikeli konular. Gel biz senin koluna baktıralım. Çolak kalmayasın, gel. Boncuk Ağa çok mu bekledin?
Mühim değil.
Şifahaneye gideceğiz. Bu kızın kolu sakatlanmış. Düşmüş bir şeyler olmuş.
Nigar Kalfa, Nigar Kalfa. Beklesene. Nereye?
Kızı çıkıkçı Dilber Kalfa'ya götürüyorum.
Bırak Boncuk götürür getirir onu. Sen benimle gel çabuk. İşimiz var. Haydi. Çabuk çabuk.
İyi, hadi siz gidin o zaman.
Boncuk Ağa, ben Victoria. Limandaki, ben kaçmış.
Yürü benimle, yürü benimle. Sen nasıl girdin saraya? Kim soktu seni buraya?
Ha, matrak.
Şşş! Sakın ağzını açma. Bundan böyle benden habersiz hareket yok. Kimseyle kavga yok. Uyumlu ol, başını önüne eğ. Yoksa ikimizin de kellesi gider.